Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle çocukların çok sevdiği bir köfte tarifim var. Sizinle bunu paylaşmak istiyorum. İlk önce şöyle yarım kilo kadar kıymam var. Ben bu tavuk kıymadan yapacağım bugün. Siz isterseniz et kıyma da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi de sırasıyla paylaşacağım. Şöyle bir büyük su bardağı galeta unum var. Ben bunu evde kuru ekmeklerden yapıyorum. Sizlere de fikir olsun. Böyle bolca kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir çay bardağına yakın sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı kırmızı biberim var. Bu benim biberim çok acı değil. Siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle bir tane yeşil sarımsak ve bir tane yeşil soğan. Siz de mevsimine göre kullanabilirsiniz. Ben bu mevsimde özellikle çok seviyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon var. Karabiber de yakışıyor aslında ama ben bugün kullanmayacağım. Böyle bunları güzelce
Ekmek, ekmek, ekmek. Anne, anne ben
köfte harcımızı en azından 10 dakika kadar yoğuruyoruz. Daha sonra şöyle cevizden daha büyük parçalar alıp şekil verelim. Şöyle birkaç tane de ince ekmek sıvayalım. Köftelerimiz hazır. Biraz maydanoz ve yeşil soğan, üzerine yarım limon suyu. Biraz sumak ekşi. Biraz yaprak biber. Tavada iki tarafını da pişirelim. Köftemiz pişti arkadaşlar. Böyle güzelce kızarttık. Ben arkasına biraz da biber kızartacağım. Bunu da biraz kızartalım. Köftemizin son hali bu şekilde. Sizler de bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun.